Selam gençler, videomuza hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Ford Transit yapıyoruz, hem de kamyonet. Bugüne kadar araba yaptık, jip yaptık, spor araba yaptık, süper araba yaptık, otobüs yaptık, minibüs yaptık. Fakat ilk defa bir kamyonet yapıyoruz. Bu da başımıza geldi. Gel. Yusuf Usta, ne yapıyoruz arabamıza?
Bu arkadaşa değişik şeyler yapacağız. Ee, bakalım üstesinden kalkabilecek miyiz? Neler yapacağımızı anlatalım.
Hadi içeri geçelim.
Evet, arabamız bir ticari araba. Birçok yerde kullanılmış. Birçok şekilde e, üstünden değişik şekilde tozlar, gübürler, pislikler, tozlar. Bu kadar iğrenç bir arabaya bakalım biz neler yapacağız D D M Garaj ve üç N olarak. Beraber bakacağız.
Lan biz bu motoru nasıl temizleyeceğiz ya? Berbat.
Emre Usta, ne yapıyorsun?
Ne mi çekiyor?
Evet. Ne yapıyorsun?
Arabayı yapıyorum abi.
Önce arabayı boşaltıyoruz değil mi?
Evet abi.
Emir, senin arabada da yok yok. Bu ne oğlum? Takım çantası mı burası?
Evet.
Arkadaşlar, ihtiyacınız olan vida, kulp, işte minimum eşyalar burada mevcut. Boşuna aramayın.
Malzeme.
Ana oğlum, bu kadar da değilmiş ki. Bunun bir de üstü varmış ya. Neler var arkadaş? Şu detayı da atlamadan geçemeyeceğim ama. Yakarsa dünyayı garipler yakar. Emir Usta,
Efendim abi.
bu ne arabası?
Bu mobilya.
Evet.
Bak abi telefona bak.
Biz bununla her gün montaja gidiyoruz. Genelde montajlarımız çok yoğun geçiyor. Yoğun geçtiği için de arabamıza yeterli ilgiyi gösteremiyoruz.
Hı hı. Ne yapıyorsunuz? Mobilyaya dair her şey.
Mobilyaya dair her şey.
Mutfak, dolap, bilmem ne.
Mutfak, ray dolapları, giyinme odaları, eee, T V üniteleri, mutfakla alakalı evde ne gerekiyorsa her şeyi yapıyoruz.
Peki size nasıl ulaşsın insanlar?
natural home nokta com internet sayfamız var. Eee, internetten numaramızı alarak ya da internet sitemize girerek tamamen çizimlerimiz kendi çizimlerimiz. Hiçbir yerden kopyalama, çalma kesinlikle yok. Kendi yaptığımız çizimlerle müşterilerimize hizmet etmeye devam ediyoruz. yirmi dokuz yıldır.
Reklamınızı da buradan yaptık. Sök bakalım abicim. Ana. O da böyle mi çıkacak lan?
Şey yapsana, alttan söksene direkt iplerinden.
Aa, arkadaşlar. Hadi bakalım, Allah yardımcınız olsun.
T T ilacımız güzel. Eline sağlık Emre. Emre Usta.
Biliyor musun?
Böylelikle premium yıkama hizmetini de göstermiş olduk. Hayırlı olsun. Emre ne uygulaması diye çekmemi istiyorsun?
Demir tozu abi.
Yeni tozu, hadi bakalım.
Nasıl abi?
Çok güzel. Eline sağlık.
Tamam.
Müşteri de beğendi. Evet, işimiz neredeyse bitti kardeşim.
Evet.
Nasıl, memnun musun?
Şu ana kadar gayet memnunum. Geldiğimde aracım çok kötü haldeydi. Yani bir beş yıllık beş yıllık falan bir pislik var üzerinde.
Kamu spotu yapıyor. <laughs>
Hiç yıkanmamıştı. Şu an arabam ilk aldığım gün gibi. Sıfır tertemiz.
Eline sağlık kardeşim, yine bekleriz.
Sizin de elinize sağlık.
Sağ ol.
Gayet.